Yine tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda şunu göstermek istiyorum. Benim dünkü cüzdan bakiyem 518.97 civarı bir şeydi. Tekrar bakalım şuradan. Gördüğünüz gibi aynen 518.98 dolar. Diğer videomdan da bunu görebilirsiniz. Bu funding, bakayım onu da çekmiş miyim? Aynen. Funding rate diye bir şey var arkadaşlar. Bu bizden belirli saat başı komisyon oluyor. Artı olursa long pozisyonu olanlar short pozisyonuna, burası eksi olursa short pozisyonu olanlar long pozisyonuna ödeme yapıyor arkadaşlar. Benim şimdi önceden long pozisyonun büyüklüğü daha büyüktü. 1.02'ye 1 Bitcoin'de, hatta 0.854 shortum. Bundan dolayı ben sürekli shortlara ödeme yapıyordum. Funding'im artıydı çünkü. Yani bu funding neye göre belirleniyor derseniz piyasa Binance borsasında en çok long emrim var, short emrim var. Bunu dengelemek amaçlı bir faiz yaptırımı uyguluyorlar. Her 8 saatte bir. Gece 4, gece 4'te mi artık neyse, her 8 saatte bir faiz yaptırımı uyguluyorlar. Burada yazan oran doğrultusunda. Uzun zaman sonra ben kar için long pozisyonumu küçülttüğüm için şu anda short pozisyonum daha büyük ve bundan dolayı da funding artı olunca ben kar sağlamış oldum. Yani 0 nokta kaç, 27 miydi? 0.29 dolar kar sağlamış oldum 8 saatlik bir süreçte. Bu da güzel bir şey. Bu şekilde de ekstra para kazanılıyor ama ben bu videoyu şu amaçla attım. Çünkü funding'den hiçbir türlü para kazanamazsın diyenler vardı. Ve ben kazanabilirsiniz diyordum. Bu da kanıt olarak onlara bir kapak olsun diyeyim yani. Sırf bunun için bu videoyu çektim. Bunu da görsün herkes. Gece düşecek diye düşündüm ama gece fazla hareketlilik olmadı. Önceden bildiğiniz gibi long pozisyonum daha büyük olduğu için longa ne kadar yaklaşırsa benim buradaki kullanılabilir bakiyem artıyordu. Şimdi de tam tersi. Short'um büyük olduğu için bakın dün 86 civarı bir şeydi. Bitcoin aşağılara doğru indikçe, yani benim short pozisyonuma doğru yaklaştıkça yine kullanılabilir bakiyem artıyor arkadaşlar. Benim herhalde inşallah 440'ın altına falan inmez. 480'den tekrar BTC'mi 1 BTC'ye çıkaracağım. Sonra tekrar al sat kovalayacağım ve bunları sizinle paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.